yirmi beş yıllık edebiyat öğretmeniyim. Çok toplantı yaptım velilerle. Ee, hep şunu söylüyor ortak. Hocam, çocuğun içinden ders çalışmak gelmiyorsa ne yapalım? Bir türlü ders çalışmak istemiyor. Bu iş zorla olmaz ya şeklinde söylüyorlar. Evet. Çocuğun içinden ders çalışmak gelmez zaten. Çocuk ders çalışmak zorunda olduğu, olduğunu hissettiği için ders çalışır. Hele hele ilkokul çocukları, ortaokul çocukları. Hadi lise şöyle böyle açık anlayabiliriz. Açık anlayabiliriz. Zaten e, ben e, meslek lisesine göre yaptım. Anadolu Lisesi'nde de e, görev yapıyorum. Normal lisede görev yaptım daha önce. Yani her türlü öğrencilere e, izlenim var öğrenciler hakkında. Eğer çocuk e, lisedeyken iyi bir liseye gelmişse çocuğun önü açık artık. Ama meslek lisesinden gelmişse çocuğun ilerisi biraz zor. Biraz zor. Biz ne yap ne edip çocuğumuz eline gelince iyi bir daha böyle kaliteli liselere göndermemiz gerekiyor. Gerekiyor. Evet. <clears throat> Hazreti Mevlana der ki çocuk elmayı görmeden kokulu soğanı elden bırakmaz. Evet, çocuk elmayı görmeden kokulu soğanı elden bırakmaz. Elma çok ileride. Onun beş yıl sonraki bir meslek hayatı çok ileride. Ama çocuğun elinde onun kokulu soğan var. He, ne yapmak lazım? O elmayı yaklaştırmak lazım. Küçük hedefler, küçük böyle ödüller koyarak çocuğa başarıyı yaklaştırmak lazım. Elimizi çocuğun istediklerine göre, çocuğun başarısına göre, imkanlara göre fazla da abartmadan bunları yaklaştırmak gerekir. Bakın, <clears throat> çocuklar dedik ya geleceği görmez. Bununla ilgili yaşadığım bir e, misali anlatmak istiyorum, vermek istiyorum sizlere. E, liseden arkadaşım vardı, e, mimar oldu kendisi. E, ben de yıllar e, önce ev yaptırırken evin projesini arkadaşa götürdüm. E, arkadaş benim projemi e, mimar arkadaş bir elemanına verdi. Kendisi müteahhitlik yapıyor aynı zamanda. E, yedi sekiz tane elemanı vardı. E, bir elemana verdi. E, ben e, o elemanıyla iki yıllık inşaat teknikeri bir arkadaş. E, biraz muhabbet ilerlettim. İşte evin e, Projesi üzerine konuşurken bir gün dedim ki o arkadaşa, ya dedim e, özel bir soru sorarım dedim size, özel bir soru. Hocam sor dedi. Dedim gördüğüm kadarıyla siz buraya sabah sekize geliyorsunuz. İşte akşam altı yediye kadar çizim yapıyorsunuz. Sizin patronunuz işte mimar ise saat dokuzunda geliyor. Çok daha lüks bir hayat yaşıyor size göre. Ee, siz iki yıllık bir inşaat teknikerisiniz. Oysa bir dört yıllık mimarlık fakültesi mezunu. on yıl önce, on beş yıl önce sen dedim bu hayatı görseydin mimarlık kazanmaz mıydın dedim. Hocam dedi kesin kazanırdım yüzde yüz. Peki niye kazanmadın dedim. Bana o zaman şu enteresan misali vermişti. Ramazan ayıydı. Hocam dedi bak da şu anda dedi Mersin'de dedi insanların çoğu oruç tutmuyor. Niye tutmuyorlar dedi. Dedim bilmiyorum yani Türkiye e, laik yani kimse karışamaz. Hatta diyor karışamaz zaten de e, bunlar Müslüman niye tutmuyorlar? Bilmiyorum dedim. E, bana şu enteresan misal ver. Dedi ki hocam dedi şöyle hayal edelim. Ali ile Veli çok samimiler. Ali oruç tutuyor, Veli tutmuyor. Ali trafik kazası yaptı ve e, vefat etti. E, hadis-i şerif var. Oruçlular cennetin Reyyan kapısından girecektir, girecektir diye. Ve Ali e, Reyyan kapısından cennete girdi. Veli de bunu görüyor. Arkadaşının oruç tuttuğundan dolayı cennetin Reyyan kapısından içeri girdiğini, ultra lüks bir hayat yaşadığını görüyor. Ali oruç tutmuyor. Ne yapar? Tutmaya başlar. Çünkü gözle gördüğü için tutmaya başlar. O mükafat kaçırmak istemez. Ya da şöyle düşünelim. Ali oruç tutmadığından dolayı cehennemin Haviye bölümünden içeri atıldı. Müthiş şekilde bağırıyor, çağırıyor, yanıyor. Bu işin şakası yok. Oruç farz yani. İsteğe göre değil. Tutmanın bedelini ödüyor. Ee, Veli de oruç tutmuyor. Ne yapar? Hocam tutmaya başlar. İşte hocam aynı bunun gibi dedi. İnsanlar görmeyince inanmıyorlar. İmanlar kıt oluyor. İnanmayınca da zayıf olunca da tutmuyorlar. Ben de on dört yıl önce bu hayatı görseydim, görseydim kesin inanır, çalışır ve kazanırdım dedi. Ama geçti dedi. Evet anne babalar, çocuklar görmüyor. Geleceği görmüyorlar. Görmeyince de tam ders çalışmıyorlar. Ama biz ne yapıyoruz? Büyük olarak e, biraz da yukarıda yaşadığımız için hayatı onlara göre e, şeyimiz geniş. Bakış açımız geniş oluyor, görüyoruz. Elimizden geldiğince çocuklara göstermek e, zorundayız. Ve mükafatlarla, ufak şeyler, ödüllerle çocukların bu başarısını arttırabiliriz. Evet, ne diyor Hazreti Mevlana? Her insan bir cevherdir, işlenildiğinde mücevher olur. Biz onları işlemek zorundayız.